Arjantin'de devlet başkanlığı seçimleri için halk sandık başına gitti. Popülist liberal siyasetçi Javier Milei, Güney Amerika ülkesi Arjantin'in yeni devlet başkanı oldu. Resmiyet kazanmayan sonuçlara göre oyların yüzde elli altısına yakınını Milei aldı. Peronist ittifakının adayı ve mevcut Ekonomi Bakanı Sergio Massa'nın oy oranı ise yüzde kırk dört civarında kaldı. Seçime katılım oranı ise yüzde yetmiş altı olarak açıklandı. Buna göre ülkenin gelecek dört yıldaki devlet başkanı Javier Milei oldu. Massa, rakibi Milei'yi arayarak tebrik etti. "Yarından itibaren sorumluluk yeni başkanın" dedi. Yeni başkanın yüzlerce destekçisi de başkent Buenos Aires'te sokaklara döküldü. Milei, enflasyonun üç haneli rakamlara ulaştığı Arjantin'de ekonomik şok terapisi sözü verdi. Planları arasında Merkez Bankası'nın kapatılması ve ülkenin para birimi pesoyu kaldırarak yerine Amerikan dolarını getirmek var. Yeni devlet başkanının önündeki tablo ise ağır. Hem hükümetin hem de Merkez Bankası'nın kasası boş. Baş etmesi gereken önemli konulardan biri de geçen yıl Uluslararası Para Fonu I M F ile yapılan kırk dört milyar dolarlık borç programı. Milei aynı zamanda ülkede silah ve organ satışına izin vermek istediğini de belirtiyordu. Siyasette yeni olan elli üç yaşındaki Milei, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Brezilya'nın popülist devlet başkanı Jair Bolsonaro'ya benzetiliyor. Kendisini tebrik edenler arasında Trump da yer aldı, "Seninle gurur duyuyorum" dedi. Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva da sosyal medya hesabından Milei'yi tebrik etti. "Brezilya, Arjantinli kardeşlerimizle birlikte çalışmak için her zaman hazır" dedi. Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro ise sosyal medyadan Milei'nin seçilmesini Latin Amerika için üzücü olarak tanımladı.